Arkadaşlar kaza oldu galiba. Herkes yavaşladı. Ve birdenbire herkes bir sağ bir sol şeride yanaştı. Orta şerit komple boşaltıldı. Bakın şöyle. Burası Avusturya. Ee, bu bir örnek. Biz bunu hala Türkiye'mizde yapamıyoruz maalesef. Ee, polis, ambulans, itfaiye, acil servisler için bu yol boşaltıldı şu an. Ee, çünkü bu otobanlarda böyle bir kural var. Üç şeritli ise sağ ve sola yanaşacaksınız diye orta şeridi acil duruma açmak için. Yani Türkiye'de adam ambulansın peşine takılıyor. Onunla birlikte gitmeye çalışıyor. Yani akıllı ya. Şimdi demin de burada bir tane akıllı vardı. Dörtleri yakmış, orta şeritten gidiyor. Yani nereli acaba? Avusturya plaka ama nereli? Çok merak ediyorum. Burada da söylemek istiyorum. Siz bakalım bilebilecek misiniz? Merak edin bakayım. Nereli? Hangi ülkeden geliyor? Ya şu bir çok süper bir örnek yani. Bu işte e, insanların e, Avrupa'nın eğitimli olduğunu tekrar bir kanıtıdır yani. Türkiye'de ben kaç tane olaya denk geldim. E, ambulans geçemiyor abi yani. Ambulans e, şeyden geçemiyor. Yani arabalardan geçemiyor. Gerçi yollarımız dar ama ama bu kural yani şehir içinde de bu insanlar bu kurallara uyuyorlar. Hemen anında sağ sol fermuar şeklinde hop açılıyor. Hop bak işte ambulans geliyor. İşte alın size bir örnek. Tam canlı örnek. Bak şimdi geçecek. Hop geçti. Gördün mü? Orta şeritte de ha, ambulans değilmiş, pardon. Pardon, ambulans değil. Ee, yol otoban görevlisi. Üstte de şey yazıyor. Ee, amblem işareti, ünlem işareti. Yani bu şeridi boş bırakın. Kimse buraya girmesin. Zaten insanlar bunu yaptı yani. Onun onu uyarması da gerek yok yani. Onu uyarması da gerek yok. Öyle Allah inşallah ölümcül bir kaza değil. Çünkü beş altı tane motor geçti önümüzden. Bayağı hızlı geçtiler. Sol şeritten. İnşallah öyle bir şey olmamıştır. Yani buyurun. Olay bu. Benim de altı yüz kilometrem kaldı. <laughs> Gidiyoruz. Tin tin. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Evet, Yucel Olmezkaya Avusturya yollarından, Sıla yolundan herhalde son defa sizlere seslendi. Böyle bir örnek e, trafik durumu ile. Siz buna yorum yapmak istiyorsanız yapın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.